Herkese merhaba. Bugün benim için çok önemli ve çok böyle özel bir video ile karşınızdayım. Zaten başlıktan anladınız, içerikten <laughs> anladınız. Ama evet hamileyim. Artık hani burada Instagram'da paylaştım. Burada da paylaşmanın dedim ki zamanı geldi, geçiyor. Çok heyecanlıyım. Yani bayağıdır video çekmemiş gibi hissediyorum. Kameraya kendime mi bakacağım şimdi, burada mı bakacağım? Telefonla çekiyorum. Umarım görüntü iyidir. Heyecanlıyım, bilmiyorum. <laughs> Belki videolara geri dönerim eğer siz de isterseniz. Çünkü hamilelik çok farklı bir süreç. Neler yaşadığım çok değişken. Sürekli bir duygu değişimi içindeyim. İyi olduğum durumlar var. Çok kötü, çok <laughs> depresyona girdiğim durumlar var. Bunların nedenleri de hormonal. Çok fazla vücudunuzda hormon salgılanıyor. O yüzden de bunlar da sizi böyle depresyona sokabiliyor. Bunlar normal şeyler. Şimdi bugün 12 hafta, tam 12 hafta 4 günlüğüm. Burada sürekli her yerimde sivilce çıkıyor. Buramda, şuramda, şuramda inanılmaz bir sivilce patlaması içindeyim. Hormonlardan dolayı diye duydum. Yani sürekli bir hamilelerle ilgili şeyler de duydum. Bu arada uygulamalardan da bahsedeceğim birazdan. Kullandım, kullanmaya başladım. İlk çocuğumuz olduğu için de tabii ki çok heyecanlıyım. Farklı bir duygu. Allah hani herkese yaşatsın. İsteyen herkes. <coughs> Tekrardan Allah isteyen herkese versin diyorum. Çünkü çok farklı bir şeymiş. İlk öğrendiğimden, Serkan'a açıkladığımdan, ailemize açıkladığımdan beri çok değişik hissediyorum. Mesela normalde 20. haftalarda işte 16-20 arası hissediliyormuş ama ben <laughs> şu aralar hissetmeye başladım bence. O gaz olamaz ya da bağırsak tam rahimin orada hissettiğim şey. Değişik. Karnım bu arada büyümeye başladı. Göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi küçük bir göbek çıkmaya başladı. Normalde böyle olması çok beklenilen bir şey. Çünkü 12. haftada artık pelviksin yukarısına doğru çıkıyor bebek. O yüzden de normal. Cinsiyetini daha bilmiyoruz. Cinsiyet partisi yapacak mıyız onu da bilmiyorum. Çok merak ediyoruz. Hemen öğrenmek istiyorum ben açıkçası. <laughs> Serkan da öyle. Ama partide yapmak istiyorum. Bilmiyorum. Değişik bir durum. Yarın da mesela kontrolümüz var. İkili testin sonuçları çıkacak. İkili test diye de bir şey var. Bir sürü test var arkadaşlar. Onları da öğrendim. İsterseniz ayrı ayrı videolar çekebilirim. Bir de düşükle ilgili bir tehlikem oldu. Onunla ilgili de uzun ayrıntılı bir video çekebilirim. Çünkü korktuğum, ne yapmam gerektiğini bilmediğim, daha soğukkanlı olduğum bir anda ama Çok panikledim haliyle ister istemez. O yüzden de isterseniz çekebilirim. Çünkü biz hani bir kanama, bir lekelenme bile gelse ya ne oldu diye hep YouTube'a giriyoruz, <laughs> bakıyoruz maalesef. Bazen saatten dolayı doktora gitmekten korkuyoruz. Belki de çok küçük bir kan bile olsa bizi endişelendirebiliyor. <sighs> Nefes nefese kaldım. Sürekli böyle oluyor. Bulantılarım azalmaya başladı. Hiç kusma olmadı. Bir keresinde kusacaktım ama sonra <laughs> kusmadım. Kusmaya yaklaşmıştım ama çok sıkıntılı günler geçirdim, evet. Ama böyle dehşet bir bulantı yaşadım. Çok yaşadım hem de. Hatta buraya da tam çocuğu koyduğumuz, çocuğu gördüğümüz anı size göstereyim. Çok değişik bir duygu.
Eldivensiz dokunduğunda daha sıkıntılı.
Evet. Baya baya hareketli artık.
Şimdi bizim evde 3 kedi var ve 3 kedinin bebekle nasıl anlaşacağını ben çok merak ediyorum. Özellikle <laughs> Müezza ve Timaf çok şaşıracak. Sumaf bence belli bir aya kadar hiç yaklaşmayacak. Ama belli de olmaz. Kedilerimizi çok hani böyle sevecen ve şey yetiştirdik. Yani yumuşak yetiştirdik ve onlar çok korkak. Büyük ihtimalle ağlama sesinden korkacaklar ama onun haricinde koklama eğilimleri olur diye düşünüyorum. Bakalım. Burası da bebek odası olacak güya. Şunu satacağım. Bir sürü dekor, artık ne yapacağım bilmiyorum. Şurada hurç var. Onun içindeki full hepsi satılacak. Onları satmaya çalışacağım. Yavaş yavaş başladım. Hatta birazdan kargoya gideceğim. Böyle birazcık artık çocuk için alan açmaya çalışıyorum. Çünkü çok çok eşyam var. Attığım halde bu kadar eşya var. Çünkü sürekli de bir geldiği için Serkan'ın da eşyaları çok fazlaydı. Hani onunla birlikte onları da eledik bir sürü şeyini ama <sighs> dediğim gibi çok fazla olduğu için biraz zorlanıyorum. Yavaş yavaş işte burayı da açacağız. Burada zaten masa var önümde. Ayna falan var. Onlar sıkıntı değil ama şu askılık belki de gider. Bilmiyorum. O askılığa belki bebeğin eşyalarını koyarız. Ama ben nereye sığacağım falan. Böyle sıkıntılarım var. Zamanla hallolur. Şurada falan şeyler var. Çekmeceler var. Böyle hayatım şu anda hani bir part time bir işe girdiğim için daha kolay. Diğer türlü full çalışsam çok zorlanabilirdim. Şu an bile zorlanıyorum. Yoğun olmamasına rağmen. Çünkü işte hemen hızlı nefes alıp veriyorum ya da işte yoruluyorum falan, çok fazla şey oluyor. Ve saç dökülmem çok inanılmaz arttı. Daha dün duşa girmiştim ama bugün yani taradım, bir sürü saç ayıkladım. Ona rağmen bir günde bu bile çok fazla.
Böyle ara ara böyle videolar çekerim belki. Hani sizin de hoşunuza gider. Yorumlarda lütfen benimle konuşun, iletişime geçin. İnşallah Allah herkese istediği gibi versin. Çok isterim. Böyle hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.